Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayız bugün. Ee, nasıl e, Zoom nasıl indirilir onu öğreteceğim size. Arkadaşlar, ilk önce Google'a veya başka tarayıcıya giriyorsunuz. Ee, ben Google kullanıyorum. Zoom yazıyorsunuz sonra arkadaşlar tarayıcınıza. Sonra burada Download diye bir seçenek çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Download'dan sonra toplantı için Zoom istemcisi diye bir şey çıkıyor. Onu indire basıyorsunuz. İndiriyor zaten, kısa bir şey. Sonra arkadaşlar bunu çalıştır deyip çalıştır deyip Initialize diye bir ekran çıkıyor. Arkadaşlar, sonra bu ekrana girip Zoom açılıyor zaten. Hatta girişi de göstereyim. Join Meeting'e tıklıyorsunuz. Join Meeting'den. Buradan bilgilerinizi giriyor, I D'nizi giriyorsunuz. Öğretmeninizden aldığınız I D'yi. Sonra şifre istiyor. Şifreyi de giriyorsunuz. Oradan sonra Zoom'a girebilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ee, bu kadar kolaydı Zoom yapmak. Arkadaşlar, bu arada masa üstünde nasıl atacağım diye soran arkadaşlar için de indirmelere yüklüyor bunu. İndirmelere yüklüyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.